Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir gün Abdullah bin Revaha radıyallahu anh sahabeye dedi ki, gelin bir saat iman edelim. Sahabe buna kızdı. Abdullah, senin bizi çağırdığın şey hoş bir şey değil. Gittiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ettiler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, sizi doğru bir şeye davet etmiş. Tecdidi biat edin. Evet, nasıl ki cesedi insan havaya, suya ve gıdaya muhtaç ise, ruhu insan ve kalbi beşer de iman, Kur'an hakikatlerine muhtaçtır. Rabbimiz öyle buyurur ya Enfal suresinde, Estaizu billah, İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallah. Onlara Allah anıldığı zaman, Allah'ın zikri yapıldığı zaman, ismi anıldığı zaman vecilet kulubuhum, kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyat aleyhim âyâtuhu zâdethum imâna. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları ziyadeleşir. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar Rablerine karşı mütevekkil haldedirler. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazlarını kılarlar ve Allah'ın onlara verdiklerinden infak ederler. رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Onlar öyle yiğitlerdir ki ne alışveriş ne ticaret onları Allah'ı zikretmekten alıkoymaz. وَاِقَامِ الصَّلَاةِ وَاِيتَاءِ الزَّكَاةِ يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Onlar namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler ve Allah ve o gözlerin, kalplerin allak bullak olacağı bir günden korkarlar. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri dünyayı üç vecihle değerlendirir. Der ki dünyanın üç vecihi var. Birincisi Allah'ın isim ve sıfatlarına bakar. Çünkü onun mektep ve tezgahlarıdır. Bakalım mı dünya ve kainat nasıl bir kitap? Diyor ki bu dünya öyle bir kitaptır ki her sayfası birçok kitabı tazammun eder. Hatta her sayfası içerisinde bir kitap var. Hatta her kelimesi içerisinde bir kaside bulunur. Kaside ne? Sahibini öven yazılar. Mesela yeryüzü bir sayfedir. İçinde ne kadar çok kitap var.
Yeryüzü bir sayfa, kainat kitabı içerisinde yeryüzü bir sayfadır. İçinde ne kadar çok kitap var. Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar çok sayfaları var. Bir meyve bir harf, içindeki çekirdek bir noktadır. O noktada koca bir ağacın fihristi ve numunesi var. İşte böyle bir ağaç. Ancak evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz hikmet ve kudrete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Ancak kudretin kalemidir ki bir incir çekirdeği içerisine incir ormanlarını yerleştirmiş. Bir su damlası içerisine insan neslini derc etmiş. Bir yumurta içerisine tavuk çiftliklerini yerleştirmiş. Bu nasıl bir kitap? Elbette böyle bir kitap kendi katibini bize gösterir. Dünyanın ikinci yönü ahirete bakar. Onu da şöyle anlatır. Dünya bir kitab-ı samedanidir. Evet, hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ın isim ve sıfatlarının tecelli ettiği bir kitaptır. Huruf ve kelimatı, harfleri ve kelimeleri başkasının zat, sıfat ve esmasına delalet eder. Öyleyse bu kitabın manasını bil, al, harflerini bırak git. Hem bir mezradır, gel, ek, mahsulünü al, muhafaza et, müzahrafatını, o kışır olan, çer çöp olan kısmını bırak git. Hem birbiri arkasına gelen geçen bir aynalar mecmuasıdır. Öyleyse o aynalarda tecelli edeni gör, müsemmalarını sev, kırılmaya mahkum o aynalardan alakanı kes. Düşünün, herkesin ellerinden aynalar olsun. Güneşin ısısı, ışığı, yedi rengi o aynalarda yansımış olsun. Siz o aynalara baktığınız zaman aslında o aynalar bir işaret. Güneşin varlığını size hatırlatıyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir, bir gün elinizdeki ayna kırılacak. Siz o zaman yüzünüzü güneşe dön, döndürün. Çevirin ki ellerdeki aynalar kırılsa bile o asıl güneş yerinde durmuş olsun. İşte bizim bedenimiz bize verilen bir ayna. Eşimiz bir ayna, malımız bir ayna, hayatımız bir ayna. Orada Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları yansıyor ve bir gün bu aynalar kırılacak. O zaman aynada yansıyanı sevmek lazım. Yüzleri, bütün mesai ona çevirmek lazım ki aynalar kırılsa da Allah tekrar bu aynaların asıllarını ve menbalarını bizlere vermiş olsun. Evet, dünya ahiretin bir tarlasıdır. Burada ne ekerseniz orada onu biçeceksiniz. Ayetler ya, estaizubillah, يَقُولُ يَا لَيْتَنِ قَدَّمْتُ لِحَيَاتِ. Keşke biraz daha ekseydim. Keşke şu sabah namazı cemaatlerini biraz daha arttırsaydım. Keşke Allah'ın emirlerine itaat noktasında biraz daha mücadele etseydim. Keşke nehilerinden sakınma noktasında daha fazla mesai sarf etseydim diyeceğimiz günler gelecek.
Çünkü sen burada misafirsin ve buradan da diğer bir memlekete gideceksin. Misafir olan bir kimse beraberce getirmediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu camiden, bu menzilden ayrıldığın gibi bu şehirden de çıkacaksın. Ve keza bu fani dünyadan da çıkacaksın. Öyleyse, öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Vücudunu mucidine feda et. Mukabilinde, mukabilinde büyük bir fiyat alacaksın. Seni intizar etmekte olan, seni beklemekte olan ve senin ona süratle koşmakta olduğun kabir, dünyanın lezzetli ve zinetli şeylerine hediye olarak kabul etmez. Zira dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Orada çirkin düşecek şeylerin peşine düşmek gerçekten bize yakışmaz. Evet, çünkü bu cisim ebedi değil, demirden değil, taştan değil. Ancak et ve kemikten ibaret bir şeydir. Ani olarak senin başına yıkılıyor ve altında kalıyorsun. Ha, inanmıyor musun? Bak, zamanı mazi senin gibi geçmiş olanlara geniş bir mezaristan olduğu gibi istikbal zamanı da geniş bir kabristan olacaktır. Bugün sen iki kabrin arasındasın. Artık, artık sen bilirsin. Evet, üçüncü vecih, birinci vecih neydi? Dünyanın birinci vecihi Allah'ın isim ve sıfatlarına bakar. Geceli, gündüzlü, yazlı, kışlı uğraşabilirsin Allah tanıma noktasında. Zaten insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmet ve gayesi de budur. Halık-ı kainatı tanımak, ona iman edip ibadet etmektir. İkinci yönü ahirete bakar. Burada ekersin, orada biçersin. Dünyanın bu iki yüzü asla bir tehlikesi yoktur. Ama üçüncü yüzü ise tehlikeli olan, mayınlı arazi olan kısımdır. Bir, dünya bizzat kendisine bakar. Kişi ebediyen dünyada kalacak zannıyla dünyaya yatırım yaptıkça yapar. Geceli gündüzlü mesaisi dünya olur. Dünya için yüz lirası kaybolsa gece uykuları kaçar. Ama üzerine güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlı olan bir sabah namazının sünneti ve farzı kaçtığı zaman hiç zerre kadar içinde bir sıkıntı oluşmaz. İşte bu dünyanın en tehlikeli kısmıdır. Bundan kaçınmak lazım. Lübbi bulmayan kışır ile meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Sırat-ı müstakimi görmeyen ifrat ve tefrite düşer. Muvazzenesiz ve mizansız olan çok aldanır ve aldatır. Evet, eyvah aldandık. Şu hayat-ı dünyeviyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Şimdi size bir şey sorsam, desem ki kaç yaşındasın? İşte şu kadar yaşındayım. Peki bugüne kadar bu yaşınız nasıl geçti? Vallahi hocam bir rüya ve rüzgar gibi geçti. Peki yaşadığın yıl kadar, bir o kadar daha yaşasan o nasıl geçecek? O da aynı şekilde geçecek. O zaman bakiye ömrümüzü baki, hakiki yolla sarf etmekle biz mükellefiz. İmam-ı Azam'a geliyorlar, diyorlar ey imam ya senin de develerin var, bizim de develerimiz var. Sen hiç mi aklına kalbine gelmiyor? Diyor ki ben develerimi ahire bağlıyorum. Siz develerinizi kalbinize bağlıyorsunuz. O zaman aklı başında olan insan ne dünya işlerinde kazandığı şeye mesrur ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. Sen de gidiyorsun. Sen de bir yolcusun. Değil mi? Bak ihtiyarlık şafağı kulakların üzerinde tulu etmiştir. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Hani dişin ağrıyor, başın ağrıyor, sırtın ağrıyor ya, bunlar ölümün keşif kollarıdır. Sana hatırlatıyor. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet bu ömürdeki say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Son bir şeyle bitiriyorum. Muhammed Bakır radıyallahu anh, oğlu Cafer-i Sadık radıyallahu anh'a şu nasihatta bulunuyor. Ey cenneti isteyen, uykun neden bu kadar uzun, himmetin neden bu kadar zayıf ve atın neden bu kadar yorgun? Allah aşkına sen ne biçim taliplisin ve cenneti ne biçim istemektesin? Ey cehennemden kaçan, atın neden aşkla şevkle ona doğru koşuyor ve o cehennemi sana kazandıracak işleri hırsla istiyorsun? Ey üç günün çocuğu, birinci gün doğduğun gündür. İkinci gün kabre konulacağın gündür. Üçüncü gün o kabirden çıkarılıp Allah'ın huzuruna getirileceğin gündür. Ne büyük bir gündür o gün. Ey diyor nehir kenarlarına çökmüş develeri olanlar, bunu biraz güncelleyelim. Ey son model jipleri olanlar, dubleks, tripleks daireleri, fabrikaları olanlar, tacı tahtı, evladı, iyali olanlar. Neden diyor cisimlerinizi bu kadar bakımlı, ancak kalplerinizi harap görüyorum. Onun için harap olmuş kalplerimizi, ruhlarımızı, akıllarımızı, latifelerimizi bu iman ve Kur'an hakikatleriyle onarmamız lazım. Ümitsiz olmadan günahlar, tabii ki biz ismet sıfatına sahip değiliz, değil mi? Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim. Ey nefislerine zulmeden kullarım, la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Allah gafur ve rahimdir. Ona kul olmak büyük bir şereftir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmak büyük bir makamdır, büyük bir şereftir. Cenab-ı Hak bu minvalde bütün mesaimizi sarf etmeyi bizlere nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.